Hilmi Daşdemir hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Nasılız, iyi miyiz?
Şükürler olsun. Allah bugünümüzü aratmasın.
E, amin.
Allah şaşırtmasın, şımartmasın. Dualarımız böyle abi.
Hilmi Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bu benim sizinle ilk programım. Ee, benim ilk konuğum bundan <laughs> sonrası için. Ben de e, inşallah sizi ve sizler gibi kıymetli, bizi bilgilendirecek olan e, değerli sesleri konuk alacağım inşallah. Şimdi Hadi Bey'in bir takım soruları olacak galiba.
İnşallah memnuniyetle.
Nazlıcan'ı biliyorsun değil mi?
Tabii tabii bilmez miyiz?
Geliyor gelmekte olan. Ben sana söyleyeyim.
Yetiştirdik artık e, kendi ayakları üzerinde Hadi Özışık'ı geçecek daha iyi e, noktalara gelebilir.
Abi biraz zor oldu ama e, vallahi iyi oldu. Şimdi Hadi Özışık bana diyor ki, ay sen biraz dinlen diyor. Ben tek yapacağım. Hayır diyorum, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Konuk alacağı zaman ben de geleceğim diyorum. Bayağı iteliye kakalıya beni gönderdi. Şimdi ben gitmek istemiyorum.
Şimdi asgari ücreti konuştuk. Konuşuyoruz. Ee, tam da böyle bir dönemde e, Optimar yüz akımız. Geçen gün ekranda da söyledim. Ya adam adam perişan olmuş geçen seçimde. Hala çıkmış bugün e, yeniden anket yapıyor ve e, İmamoğlu'nun İstanbul'da rekor kıracağını söylüyor. O programda dedim ki ya arkadaş, Hilmi Daşdemir dedim geçen gün bu palavracılardan biriyle yan yana oturmaktan utanacağını ve böyle bir adamla oturamayacağını söyledi dedim yani. İnsan biraz utanır. Şimdi böyle bir dönemde e, Optimar yeni bir anket ama bu sefer çok farklı bir anket. Niye farklı anket? E, Dilan Polat var işin içinde, e, şey var, Seçil Erzan var.
Ekonomi var.
E, bir bunu bize anlatır mısın? Nasıl karma bir anket oldu önce, sonra rakamlara geçelim.
Ha, şimdi şöyle, bu gördüğünüz anketi biz her ay e, yani az sayıda abonemizle tamamını raporlarını paylaşıyoruz. E, Türkiye'nin gündemini, e, Türkiye'nin nabzı araştırmasıyla Türkiye'nin gündemini yakalamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, orada da e, gündemde Dilan Polatlar, Seçil Erzanlar varken onları da sorduk. Ama daha çok aslına bakarsanız bir de e, başka bir başlık olarak vereyim, belki onu da e, sizlerle program yaparız. E, bugün çıkacak e, daha önce üç yıldır yaptığımız e, Türkiye'nin enleri e, ve A'dan Z'ye iki bin yirmi üçü e, ele aldığımız, işte en çok dinlenen müzik, en çok dinlenen radyo, en çok dinlenen e, izlenen YouTube'a benzer gibi bir şey.
Ha, bu çok önemli. Ne zaman açıklanıyor?
E, bugün çıkacak inşallah. E, bazı sonuçlarını e, daha önce Ahmet Hakan Hürriyet'te yayınlıyordu. E, belki onlarla da paylaşacağız. E, şey,
Ham, ham hali yani. Ham hali bugün çıkıyor.
evet evet bugün çıkacak ve biz iki bin yirmi üçteki gündemler, gündemimiz neler olmuş? Efendim bu gündem içerisinde hangi sanatçılar izlenmiş, kimler e, efendim öne çıkmış, siyasetçi efendim diğer siyasetçiler bazen spekülatif oluyor, onları kamuoyuyla paylaşmıyoruz. Ama e, böyle işin biraz magazin tarafı ama e, yine e, gündemi e, belirleyen, gündemin efendim nabzını tutan e, bir e, araştırma. Bunu da üçüncü yıl yapıyoruz. Aslında ödül töreni de yapacaktık bu yıl. Ancak hem e, şehitlerimiz hem de e, Gazze meselesinden evet, ham halini bugün çıkarmış olacağız.
Ham, ham hali yani. Ham hali.
Belki birkaç gün sonra da sizinle e, de paylaşır, değerlendiririz izleyicilerimizle de.
Peki.
Onu da, onu da söylemiş olayım. E, gelelim bu araştırmaya. E, sorularınızı alıp ona göre bu araştırmadan da e, ilerleyebiliriz.
Şimdi asgari ücreti konuştuğumuz bir e, dönemde memnun olan var, memnun olmayan var. Yani memnun olan yok da çok fazla. Ee, Optimar'ın anketinde yani hani paralel olarak düşünebileceğimiz e, bir şey olarak düşünüyorum. Ee, ekonomi hala ne durumda? Yani memleketin en önemli sorunu, vatandaşın en önemli meselesi nedir?
Ekonomi, yani ekonomi ve terör de e, aslına bakarsanız e, ikinci, üçüncü sırada eğitim, ekonomi, terör, e, göçmen e, meselesi, bunlar ilk sıralarda e, kendilerine yer buluyor. E, ekonomi
Rakamlar var mı orada? Yani ekonomi yüzde kaç, terör, eğitim?
var. On, on, onları, onları, onları paylaşayım. Onları paylaşayım memnuniyetle tabii ki. E, ezbere konuşmayalım.
Türkiye'nin en büyük sorunu e, elli yedi nokta dördü ekonomi cevabını veriyor.
E, evet, altı nokta beş ile eğitim, beş nokta altı ile terör, beş nokta iki ile işsizlik ki Türkiye'de bir ciddi anlamda iş beğenmeme probleminin de olduğunu düşünüyorum. Belki e, ücretleri beğenmiyorlardır, o yüzden çalışmıyorlardır ama böyle bir gerçeklik olduğunda göz ardı etmeyelim. Mesela biz e, neredeyse oturduğu yerden işte beş yüz lira, bin lira kazanacak, e, telefonla anket yapacak personel bulmakta zorlanıyoruz ki eskiden e, çok istekli olarak çalışıyorlardı. Şimdi o ücretler daha da arttı bizde de. E, ama insanlar çalışmaktan kaçınıyorlar. E,
Peki ee, şimdi bu terör yüksek çıkmış beş altı nokta beş nokta altı, yani bu şey miydi?
dört. Güvenlik
Bu on iki şehidimizin e,
Ondan ondan önceydi, ondan önceydi. Muhtemelen e, terör şimdi daha da üst sıralara çıkmıştır. Bir de güvenlikle birlikte ele aldığımız zaman aslına bakarsanız güvenlik üç nokta üç, e, efendim terör beş nokta altı, o zaman e, sekiz nokta dokuzla ikinci sıraya e, çıkıyor bu mesele.
hmm. Peki e, mesela bu üç meseleyi vatandaşa sordunuz.
E, burada.
Üç tane e, başlıkla rakamlar da ortada. Yani üç tane önemli meselemiz var. E, bu soruları sorarken vatandaşa şöyle bir soru yöneltme imkanınız oldu mu? E, tamam arkadaş, Türkiye'nin gündeminde en önemli mesele birinci sıra, birinci sırada ekonomi, ikinci sırada eğitim, üçüncü sırada da terör. Bunu kim çözer sorusu geldi mi bu sefer Optimar'dan?
Evet, evet biz hep soruyoruz. Zaten biz bunu ilk e, soran araştırma kuruluşuyuz. E, biz beş yıldır e, bu şekilde sürüyoruz. Yaklaşık o e, işte on yıldır da bu Türkiye'nin nabzı araştırmasını yapıyoruz. E, abonemiz de fazla yok ama bazen ilk başlarda kendi kıt kaynaklarımızla bunu karşıladık. O zamanlarda mesela beş yıl önce de bu sorunu AK Parti çözer diyordu. Şimdi bu oran yirmi altı nokta sekiz, beş yıl önce yüzde otuz beş kırk civarında çıkıyordu. Hala AK Parti'den millet umudunu kesmemiş ama oran da düşmüş. C H P çözer diyenlerin oranı yüzde on altı nokta yedi. Yeşil Sol Parti ya da işte D E M, H D P bilmem her ne şeyse o partinin çözeceğini düşen, düşünenler de yüzde beş buçuk.
<laughs> Her ne şeyse, her ne şeyse. <laughs> Evet.
Evet abi. O yüzden yayında olduğumuz için <laughs> fazla şey konuşamıyoruz. Ee, son, e, sonuç itibariyle aslında bunların taban oyunun da beş buçuk olduğunu gösteriyor bu.
Ha, yeni yeni dönemde e, beş buçuklara kadar inmiş yani.
Önemli bir şey. Evet, yani taban oyları bu. Bundan sonraki süreçte bunların efendim e, oluşturacakları siyasal yapının oyları da e, daha da düşecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü ileride geleceğiz. E, orada da aslına bakarsanız bir e, arayış var. Eğer e, DEM aday göstermeyerek büyük şehirlerde e, C H P'ye e, destek verirse e, oyu yine ciddi anlamda düşecek e, ve e, kendi kitlesinin yüzde elli biri kendi kitlesinin yüzde elli biri ayrı e, adaylar çıkarılması gerektiğini düşünüyor. Yüzde otuzu bu, e, C H P ile e, C H P'ye destek verilmesi gerektiğini, e, yüzde yirmisi de bu konuda e, kararı yok. Dolayısıyla yüzde altmış beş gibi bir oran, neredeyse altmış altmış beş gibi bir oran e, içerisinde bu dem içerisinde ayrı.
Evet. Şimdi sırayla sırayla gidelim. O detaylar zaten sona doğru var ankette.
Hı hı.